İkincisi de diyor ruhunuzu çok yani seversiniz, canı çok seversiniz ama o Allah'ındır diyor. Sizin değil diyor. Öyle değil mi? Öyledir. Sümme ileyna turcaun. Üçüncüsü, malı çok seversiniz. Malı. Ama
Daha var erken ya. Kaç dakika var şimdi?
mal da sizin değildir diyor.
15 dakika var. Soğur yemekleri oğlum. Bırak kalsın şimdi. 5 dakika kala şey yapalım.
Kimindir o zaman mal da bizim olmadığına göre? Malı çok seversiniz ama mal da varislerindir diyor. İşte insan budur. Aynen böyledir. Elit bir tabakada cenaze namazı kıldırırken hakikaten dedim ki, ya biliyorum gözümün önündesiniz, böyle sıradasınız. Bakın birçoklarınız da aynı olacaksınız. Bu sizi buraya toplamış. Ölümünde de son yolculuğunda sizi buraya toplamış. Saygın bir kişi olduğu belli. Çünkü bakıyorum arkasını göremiyorum. Kalabalık bir cemaati var. Şişli Camisi'nde. Çok kalabalık bir cemaati var. Dedim ki şimdi kimdir bunun evladı? Birisi çıktı kelli felli. Ben dedi holdingin efendim başıyım. Rahmetli babam aynen böyle. Bakın şimdi cenazede bunları konuşuyoruz. İbret olsun diye bunu sordum. Şimdi dedim babanıza istemez misiniz şöyle ona güzel bir takım elbise ya da çok klas bir kefen ya da bir çorap? Hocam kim istemez? Ama dedim ben hoca olduğum için, Resulullah da çok ucuz bir kefenle gittiği için ben bu işe caiz demem, fetvayı da veririm. Bir çorapla dahi babanız gidemez dedim. İşte bakın dedim, babanız size 21 tane şirket bırakmış, bu kadar servet bırakmış ama bir çorapla gidemiyor. Başka bir şey söylemeye gerek var mı dedim. Yine Türkiye'nin zenginlerinden birisi dedi ki hocam hiçbir şey söylemeye gerek yok. Söylemeye gerek var mı? Yok. İşte insan budur. Büyük velinin dediği de bu üç şeyi çok seversiniz ama üçü de sizin değildir diyor. İşte insanı bu şekilde özetliyor. Evet. Değerli hocam, kıymetli dernek üyeleri, değerli başkanım, muhterem misafirler, kusura bakmayın ben hocamın öğrencisiyim. Hocam dedi ki, evladım Çocukların önüne geç de Kuran okusunlar, bir şeyler de söyle dedi. Onun için beni mazur görün. Biraz da zorlanıyorum konuşurken. Ama iftardır, bir ibadet halindeyiz. Bu da içimden geldi bunları söylemek. İyi ki varsınız. Sabrın neticesinde hani innallaha ma'as sabirin buyuruyor ya, sabrın neticesinde bakın bu güzel oluşumu meydana getirdiniz. Büyüklerime sesleniyorum. Dernek başkanıma, üyelerine, buraya yardım edenlere, bu alemde olmayanlara. Niye biliyor musunuz? Hazreti Allah Celle Celaluhu bu kadar güzel değerli hocalarımın içerisinde bunları konuşmak haddime değil ama bir hatırlatma anlamında söylüyorum. Hazreti Nuh Aleyhisselam biliyorsunuz tufan geldiğinde Cenab-ı Hakk'ın bir imtihanıydı. Cenab-ı Hakk'a sığındı. Cenab-ı Hak da ona innallaha me'ana, biz seninle beraberiz dedi mi? Dedi. Neden? Sabrettiğinden dolayı. Evet, Rabbim sen her şeyi bilensin, her şeyi görensin, ben sana teslimim. Çünkü senin yolundayım dedi. Ama ona inanmayanlar yok oldu. Fakat Hazreti Nuh ve ona iman edenler kurtuldu. Yine Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığında İblis geldi demedi mi? İşte bak seni yakmaya gönderiyor. Ona ne dedi? Defol ey şeytan. Evet, sabretti, taşkınlık yapmadı. Ben sana bağlıyım ya Rabbi dedi. Sabrının neticesinde kul ya naru berdan ve selam İbrahim. Ateş onu yakmadı. Serin ve selamet oldu. Evet. Yine Hacer validemiz ile oğlu İsmail'i biliyorsunuz Mekke çölünde bıraktığında geriye döndü. Ya Rabbi bana lütuf olarak bu evladı verdin ama ben eşimi de evladımı da sana emanet ettim. Ben sabredenlerdenim dediğinde ne oldu? Geriye döndü. Bir zemzemi Hazreti Allah her ikisine de ikram etmedi mi? İşte sizler de bu sabrın neticesinde, şimdi bizler anlamıyoruz. Hele hele genç çocuklar anlamaz. Bu kursun nasıl oluştuğunu, nasıl geldiğini, nasıl yapıldığını. Ama CD yaptık. Hani bu CD'leri hakikaten almanızı, dikkatle izlemenizi. Belki o yani %1'i.
%1'i ya da binde biri, hocam olsun, büyüklerim olsun, büyük bir sabır gereği bizlere bu güzelliği emanet ettiniz. Bizleri bu ülkenin her tarafına birer yıldız gibi serpiştirdiniz. Allah hepinizden razı olsun.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Elhamdülillahillezî ad'amena ve sekâna ve cealena minel müslimin. Nimeti celilullah, berekatü halilullah, şefaat senden ya Resulallah. Nasibi cennet, ölenlere rahmet, kalanlara selamet, yiyenlere helal, yedirenlere hayır ve hasenat. Ey nimetleriyle bizi besleyen, çeşitli yemekleriyle soframızı süsleyen Ulu Allah! Zat-ı uluhiyetine hamdü sena ediyor, Habibine selatu selam gönderiyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. İhsan ettiğin nimetleri yedik. Şükretmek için huzurunda bulunuyoruz. Makbul eyle ya Rabbi. Soframızda oturanları aziz, Bizleri iki cihanda taziz eyle ya Rab. Üzerimizden nimetini, hanelerimizden ve Kuran kurslarımızdan bereketini esirgeme ya Rab. Soframızı kuranların, yemeğimizi yapanların gönüllerini kederlerden, vücutlarını dertlerden hıfz eyle. Bizleri namerde muhtaç bırakma. Bizi açlıkla terbiye, imansızlıkla tezkiye etme ya Rab. Dünyada sana şükredenlerden, ukbada cemalini görenlerden eyle Allah'ım. Vatanımızı, memleketimizi yangınlardan, zelzelelerden, bela ve musibetlerden sen muhafaza eyle Allah'ım. Ömürlerimizi hayırlı, bereketli ve uzun, bizi dünyadan imanla mezun eyle Allah'ım. Derneğimiz kurucularından ve üyelerinden ahirete göç edenlerin ruhlarına ve hayatta olanların sıhhat ve afiyeti için Kuran kursumuzun kuruluşundan bugüne kadar taşında tuzunda emeği geçen, maddi manevi destek veren tüm hayır sahiplerimizin de işlerinin hayırlı, bereketli ve bir cümle ölmüşlerinin ruhu için bilhassa derneğimizin tarafından tertip olunan iftar soframıza teşrif edip bizleri şereflendiren değerli misafirlerimizin de işlerini hayırlı, bereketli ve bir cümle ölmüşlerinin ruhu için hayırların fethi, şerlerin def'i, dualarımızın kabulü için Allah'ım senin rızan için. El Fatiha.